Beş Yıldız Eğitim Kurumlarıyla yıldızlara yolculuk başlıyor. En fazla sekiz kişilik sınıflarda tamamen öğrenci odaklı, çok yönlü öğretmen kadrosu, farklı ve özgün sınav türleri, birebir etütler, ek çalışmalar, kaynak kitap desteği, kütüphane, etkin rehberlik hizmetleri ve etkin kurum veli ilişkileriyle parlak bir geleceğe yolculuk beş Yıldız Eğitim Kurumlarında başlar. Çünkü doğru yönü yıldızlar gösterir. Her öğrencinin alanında uzman yıldız öğretmenlerin ışığıyla bir gün değil, hayat boyu parlayacağı bir eğitim sistemine siz de davetlisiniz. Bizler çocuğunuzun eğitiminden sorumlu ikinci aileyiz. Onların önce farklı bireyler, sonra birer öğrenci oldukları bilinciyle farklı öğrenme tarzlarına saygılı, farklı ihtiyaçlar göz önünde bulundurularak oluşturulmuş öğrenci merkezli bir sistem sunuyoruz. Mezun ve on ikinci sınıfların üniversite hazırlık, on birinci sınıflarında hem üniversiteye hazırlık hem de okul derslerine destek kapsamında düzey belirleme, konu tarama, T Y T, A Y T deneme sınavları, Türkiye geneli deneme sınavları gibi kırktan fazla sınav programının yanında kişiye özel bursluluk sınavıyla öğrencilerin bireysel farklılıklarını her noktada göz önünde bulundurarak onları geleceğe hazırlıyoruz. Öğrencilerin kurum bünyesindeki her türlü ders, ek ders, birebir etüt ve sınavlara online ortamda ulaşmalarını sağlayan Stüdyo beş Yıldız hizmetiyle beş Yıldız Eğitim Kurumları şimdi açılışa özel yüzde on beş indirim fırsatıyla sizleri bekliyor. Daha detaylı bilgi için siz de hemen adresimizi ziyaret edin ve erken kayıt avantajını kaçırmayın. beş Yıldız Eğitim Kurumları. Doğru yönü yıldızlar gösterir.